Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videolarımla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.